Aynen öyle. Hadi bak işine.
Sinan ördeği değişmiyor.
Değişeceğim. Renk değişmeye çalışıyorum. Renkler değişmiyor bende.
Değişmiyor. Sadece karakter değişiyor.
Ha, bu change pardon şey modunda olmuyordu. Değil mi?
Köpek uyuyor.
Hadi takım. Go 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 go.
Ya Allah.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Lan
Heh.
Büyük jelibona fokus.
Jelibon'a fokus.
Tamam.
Ha.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sinan sen ne yapıyorsun burada?
Direği söküp ağzına ağzına vuracağım.
Bu ipneleri ben aldım. Sen götür onu.
ya Mete, kavuğun ne yapıyorsun kanka? Beni dövüp attın ya kenara.
Kanka önüme çıktın ya.
Seni ben dövüp attım. Geri zekalı.
Aa ne oluyor? Bir şey oluyor oyuna.
Oyun kastı amına koyayım.
Baba burada dövüşüp bunu içeri sokacağız. Sinan o eline aldığın şeyle bize vuruyor Sinan.
Aldım.
Ben ateş ediyorum sadece.
Getir abi getir getir getir.
Yardım edin, yardım
Gugu vur bir tane ona.
Yardım et Mete'ye, yardım et.
Vur bir tane ona. Vur bir tane ona. Aynen öyle.
Vurdum. Bana da vurdular.
Tut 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 tut. Zamazingo'yu.
İşte böyle atarım işte.
Helal be. Çağrı. Çağrı helal be.
Oynuyoruz oğlum bu oyunu. Rahat olun.
Devam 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 devam.
Of.
O büyük yeşile siz tutun. Ben şunları atıp geliyorum. <laughs>
<laughs>
Oğlum böyle yeşili bırak. Gugucan siktir et sen yeşile git.
Tamam.
Onu ben atarım.
Git büyüyü al, büyüyü al.
Vallahi bırakmam.
Sinan.
Batuhan Sala bunlara mı kaldın?
Olmaz. Vallahi olmaz.
Sen bunlara mı kaldın?
Donduruyorlar Çağrı.
Amına koyayım vizyonsuz seni.
Şu Sinan'dan alın şunu. Gugu aldı. Gugu aldı.
Hı, siz birbirinizi tutun. Gel bakayım sen buraya.
Aa ne yapıyorsun?
Bana vurdu. Batuhan aldı, Batuhan aldı. Gugu siktir et dövüşü.
Yok yok aldım aldım aldım.
Tuttum.
Yardım ya, götürüyorlar.
Mete bir siktir git Mete amına koydum onu.
Aa tutamıyorum.
Lan götürüyorlar.
Batu yardım et. Sal bana, sal bana, sürerim ben buradan. Hadi, hadi, çok iyi, çok iyi.
Bana vurdu.
Dövüyorum hepsini, dövüyorum.
Çok iyi.
Sakın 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 tut oradan sık.
Çok iyi. Al al al.
Oradan girmesin. Oradan girmesin.
İçeriden al.
Dur ben şimdi döveceğim bunları, döveceğim.
Ay.
Çağrı'ya fokus, Çağrı'ya fokus.
Arkada bir tane piç geldi. Onu bekle.
Lan beni dondurdun ya.
Aldım, aldım, aldım. Oy, Gugu çok pis vurdu
Aldım aldım.
<laughs>
bana.
edin. İn bakayım aşağı.
Çok iyi, çok iyi. Götür.
Götürüyorlar.
Tut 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 tut.
Vurdum birine, vurdum birine.
Geldim tut.
Nereye geliyorsun?
Lan beni üstüme çıkarttılar beni amına koyayım.
Ya amına koydum.
Gugu'ya vurun.
Tamam tuttum onu. Batuhan'ı düşürdüm.
Lan bu bayıldı.
Vurdular bana.
Götür artık onu.
Ah karnım.
Ah.
Götürün oğlum siz götürün. İki kişi tutuyorum.
Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum.
İki kişi, üç kişi de tutuyorum. Üçünü de tuttum.
Oğlum mal mısınız? Gitsenize.
<coughs> Beni dondurdular, beni dondurdular.
Gidin siz, gidin.
Lan az geri git Sinan.
Yetişmiyor kapıdan.
Ah kafam. Amcık.
Kavun bende. 2 vs 2'siniz, kavun bende.
Ben bununla beraber götürüyorum. Gel gel Gugu.
Ya yardım.
Sinan ay.
Ay ay al sana.
Çağrı buraya yardım lazım.
Amına koydum.
Siktir git lan.
Götür götür götür.
Kafa atıyor orospu.
Oy güzel hareket yaptı ha.
Ay Sinan'a vurdum.
<laughs> Sinan bayıldı.
<laughs> Beyin kanaması geçiriyorum.
<laughs> Tuttum onları. Ya Batuhan ipnesi.
La beni niye tutuyorsun kavun ya?
Önüme çıktın. Gugu'yu aldım.
Mete bu ne kadar büyük bir şeymiş.
<laughs> Mal dojladım malı.
<laughs>
Bir saniye.
Sinan aldı, Sinan aldı.
Alacağım tabii. Ben de almazsam kim alacak? Jelibon.
Götür abi.
La yardım et.
Mete'yi tut Gugu, Mete'yi.
Gel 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 gel.
Gel lan buraya.
Aç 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 aç. Çabuk aç çabuk aç.
Tamam pardon.
Çabuk aç.
Ay şu lanet şeyi bir açamıyorum. Gel buraya.
Açtırma,
Vurma.
Çağrı açsana.
açtırma, açtırma.
Tutuyorum ben. Çağrı aç şunu.
Çıkar, çıkar, çıkar oradan.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Lan Batuhan.
Açtım açtım açtım.
Yardım yardım.
Bir kişi ya.
Helal helal be.
Ya
İş helal be, işte bu.
Helal be.
İşte bu.
Gel bakayım sen de buraya.
Baba şiir gibi oynuyor muyum ya?
Batu nerede ya? Batu'yu göremedim.
Bunun rivals'ları olursa beni arasınlar. 0 puan arkadaşlar. Rakibimiz 0 puan. İyi siktik.
İyi kavunu da attım ben öyle. Kavunu öldürdüm.
Daha var, daha var zaman.
Öğütücüyü attım.
Götürüyor götürüyor büyüyü.
Batu oradan atılmıyor. Geldim yardıma.
Dur ya şu üstten çıkar üstten.
Tamam üstte.
Tamam gel buradan. <laughs> Geldiler.
Batuhan salağını düşürdüm. Aduket.
Oo, Allah razı olsun. Kavunu tutun.
Çağrı bu arada göte sokmalık bir bilgi
Alın bu kavunu.
Amına koyayım.
vereyim mi kanka?
Evet.
E ve Q tuşlarıyla şeyini ayarlayabiliyorsun.
Biliyorum onu.
Okey.
Ya bıraksın. Aa! Dişim.
Hadi, hadi götürürüz.
Öldürdün beni.
Gugu bende, Gugu bende. Yardım edin.
Geliyorum geliyorum.
Ya uf.
Helal be.
Çok güzel vurdu ya. Aa tek lan bu.
Yardım yardım, götürüyor götürüyor götürüyor. Kavun götürüyor götürüyor.
<laughs> Çağrı sıkıştı.
Öldüm ben.
Şu Sinan'ı tutun. Şu Sinan hep engelliyor beni.
Beni sıkıştırdılar, beni sıkıştırdılar.
Hep engelliyor beni.
He, orada kal bakayım Çağrı sen birazcık.
Yardım et Batu. Batu yardım et.
Kanka ben birini eledim.
İçeri soktum.
Ya Batuhan Sala ikimizin oyunu da piç ediyorsun.
Acil yardım, acil yardım.
Özür dile, özür dile.
E tamam, ben sizle oynar ki bu takım.
Aa!
Aç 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 aç.
Hadi gel.
Lan içeride tut sen.
He?
Ya Gugu çıkar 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 Gugu.
Amına koydum ha.
Çıkartıyorum.
Hadi.
Aa, <laughs>
He, amına koydum.
Açılmadı.
Açsana.
Açılmadı. Sen aç, sen aç. Bir kişi Batu buraya gel.
Gel buraya gel.
Yardım etmen lazım acil. Tut onu,
Geliyorum
Vur vur vur.
tut onu.
geliyorum.
Yarrağımı gelir Batuhan. Aa siktir be.
Aa!
Oy!
Çok iyisin be.
Amına koyayım, siktir git lan buradan.
Helal lan. Helal Mete.
<laughs>
Ortaya ortaya dönün. Jelibon çıktı.
Ay. <laughs>
Vurmadın ki.
Hadi ver jelibonu.
Vurmadın mı?
Oy! Öldürdü beni.
Amına kodum ne yumruk ha?
Ben bayıldım. Gugu tut Gugu.
Batu bir tane
Dövüyorum bunları.
Lan uçan tekme attı.
Dayak manyağı yaptım. <laughs>
atıp küçüklerden atmamız lazım.
Götür kanka.
Ananı sikeyim.
Oy!
Kulağıma geldi.
Kanka şuradan sol yaparsak çok iyi olacak. Bir kişi jelibona yardım lazım.
Oy neler yapıyorum ben, neler yapıyorum.
Ben öldüm ben.
Tut tut onları tut. Bak jelibonu sal, onları tut.
Ya siktir, kritik bölgeye soktular. Şuradan aşağı.
Lan lan.
Çekersek çok iyi. Çekersek çok
Abi
<laughs> Ananı sikeyim.
iyi çocuklar.
Yardım yardım ya öldüm. Öldüm.
<laughs> Kolu kaldı.
Götürün götürün götürün. Tek başına kaldı. Tek başına kaldı. Götürün.
Çıkamıyorum.
Lan çıkarsana Batu, yardım etsene.
Çıkamıyorum.
Lan çıkartıyorum daha ne yapayım?
Geliyorum. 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 Beni bekle.
Ah!
Tut, aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç.
Gidiyorum açmaya.
Geldim.
Aç kapıyı.
Gugu'yu aldım. Gugu'yu aldım.
Aç kapıyı aç. Aç artık kapıyı
Açtırmıyorum.
Bırakmıyor beni.
aç.
Açtırmıyorum. Açtırmıyorum.
Aç artık şu kapıyı.
Ay.
Aç artık kapıyı.
Açtırmıyorum. Açtırmıyorum.
Ay açılıyor, açıldı.
Aç siktir.
Yes be. Yes be.
Ha siktir ya. Ha siktir ya.
Şu kavunu da tutun. Bayılt onu da bayılt.
Mete sen ne yapıyorsun ya?
Yok baba kaybettik bunu ya.
Yok ya. Buradan dönmez. Rakibimizi tebrik edip bence saldıralım kanka.
Haruket.
Ah.
Güzel.
Ya oğlum Çağrı havada falan uçuyor ya.
Yardım lazım. Helal be.
Oy.
Çağrı o ne?
<laughs>
Çağrı ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Sikiyorum onları, sikiyorum gel.
Adam PK movie çekiyor amına koyayım.
<laughs>
Çağrı ne yaptın?
Ha, amına koydum, siktir git.
Gel lan buraya. Amına koyayım.
Ne oldu? Sen de çarpamadın mı orada?
Ha, ne oldu?
Kaç sezon izledin Cobra Kai'yi?
<laughs> Oğlum çok iyiyim ya. Tut şunları.
Geldim.
Gugucan bak. Öyle durumda ne yapacağım biliyor musun?
<laughs> Sinan.
Hı.
Bak buna bir tane vuracaksın.
Kafayı atacaksın.
Aynen. Bunu sonra çekip götüreceksin. Aynen öyle. Götür. Tut şunun ucundan abi. Götür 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 götür. Sen onu götür, ben arkadan gelen ne ilgileneyim.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Vurdu bir tane vurdu. Bir tane vurdu.
Ne oldu?
Bir tane vurdu.
Ne oldu ha?
Lan
<laughs>
Hadi.
yardım edin.
Ah be.
58 saniye kaldı.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Sal.
Çağrı açıyor, Çağrı açıyor. Açtı.
Lan lan.
Açar da.
Tut tut onu.
<laughs> Biz düştük aşağı.
Ya siktir be.
İşte bu be, işte bu.
Çağrı sen nasıl oynuyorsun ya?
Siktir be.
Kanka nasıl oynuyorum?
Kanka bitirmişsin sen ya.
Abi bizde
Batuhan yüzünden kaybettik işte, ne edeceğiz?
<laughs> Baba sana bir şey
Siktir git amına koduğumuna bak.
ADC yoktu kanka.
söyleyeyim mi? <laughs> Yemin ediyorum keriledim amına koyayım ya.
Harbi.
Vallahi keriledim.
<chuckles> Bizim bir carry sıkıntımız vardı.
Sevde Prime'ler bize katılmış. Sevde hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. E ben sana bir şey söyleyeyim mi? Be ben bununla kaybetmem ki. Ne oldu lan Batuhan kekosu?
Çağrı.
Kanka bizim takım keko çıktı ya.
Sen
Yürü.
Ya Batu.
Mete ile olursan kaybedersin.
Mete gelmiş bizi dövüyor kanka. Mete sabah akşam bize vurdu.
Ya yürü lan. Benim ne kadar iyi oynadığım görülüyor burada. Sen konuşma.
Aynen görülüyor kanka.
Ya Batu
Mete
Ağlattım ben la, ağlattım.
ben şu an
bizi donduruyor kanka.
burada Mete'yi savunacağım Batu. Biz orada jelibon atarken sen arkada ne yapıyordun kanka?
Batuhan çok kötü oynadı oğlum. Batuhan'ı saymıyorum bile.
Çok kötü oynadın. Mete gayet iyi oynadı Batu bu arada.
Ama ben böyle mini games'lerde biraz başarılıyım hacı. Bunları da hatırlatmak isterim yani.
<chuckles>
Bunlar gerçekten beni şu an tilt etmeye çalışıyorlar ama gerçekten rezalet oynadılar ya.
Oğlum sen hiçbir şey yapmadın ki. Bak ben objektif bir gözle bakayım mı? Ben sana şöyle söyleyeyim.
Yok.
Objektif bir gözle yo bakıyorum şu anda.
Sen bakma kanka.
Sen bok gibi oynadın.
<chuckles> Evet bu arada Batu hani oyunu yeni öğrendik ama bak Çağrı nasıl oynuyor, sen nasıl oynuyorsun kanka.
Tamam kanka. Gel kardeşim 1 vs 1 çevirsenize şu oyunu Allah aşkına 1 vs
Aynı anda girdik oyuna. Babacım
Hani
1 vs dönsün, anladın mı oyun?
Batuhan'ın bak ya ne VS'si oğlum.
Ben onu istiyorum yani.
Oğlum ben taşıdım ama sen taşıyamadın. Olay bu.
yani adam PK movie çekti diyorum, sen orada arkada takılıyorsun öyle kanka.
Farkımız bu yani.
E sen mi çektin amına koyayım? Başkasının skill'e niye
3'e
Kanka
geride giriyorsun?
2 savaştık ya.
çekilen bendim kanka çünkü. Her vurduğunda yedik yani.
3'e 2 savaş.
Batu ağlamaya devam etsin.
O senin mallığın. <chuckles>
Batu'yu tilt ediyoruz.
Sabaha kadar uğraşın yine tilt olmam. Devam abi. Hadi.
Kaç kez 16. ayını Prime'le inlemiş. Kaç kez hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Taşaklı kardeşim.
Başka modu yok mu bunun?
Bir de bir şey söyleyeceğim size.
Evet.
Sinan da bizde çok affedersin Sinancım ama çok fazla bir şey görmedim yani açıkçası.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Ne demek çok fazla? Full ben çektim.
Sinan bütün oyun beni tuttu kanka. Çok iyi oynadı. Siz görmediniz ama.
Tamam Batuhan sen bu takıma ben o takıma geçeyim.
Bana fark etmez kanka, ben takım değişsin demedim ki.
Yo gel bakalım ya takım. Hayır bakalım takımla mı sorunmuş. Mete'ye bok attı falan. Ha, hazır mısınız?
Hazırız. <laughs>
Hazırık.
3'te biter, 3'te biter.
Ego.
Kanka o kadar uzatmayak ya.
Niye lan?
Ne bileyim başka bir şey oynayak mı acaba diyorum.
Ha, baydı mı?
Oğlum
Biraz fazla oynamayak mı ilk günden diyorum ben sadece.
çok
Yani tadında kalsın diye.
Ne alakası var oğlum? Zaten demo zaten oynayabileceğin şey sınırlı zaten oynayabiliyorsun.
eğlenceli bir oyun.
Ne oynayalım bundan sonra?
Bana fark etmez.
Tamam o zaman bundan bir yere atıp ne oynayalım?
Bilmiyorum, ne oynamak isterseniz oynayalım canım.
E tamam oğlum başka oyuna geçelim dedin. Oyun önerisini de yap bari amına koyayım da şey değil.
Kanka o kadar da sen düşün ya. Onu ben düşünemedim.
Al işte.
Hadi sürsene.
Road Redemption var mı ki sizde?
Yok.
Yok.
Hemen indirelim. Ne o?
Gel.
Başlıyor.
Başlayayım mı?
Demoya. Başka oyun modları gelir yakında.
Sinan Çağrı'ya fokuslasana.
Daha çıkmadı ya. Oyun çıksın da daha zevkli olur yani bu oyun.
Dinleme Çağrı'ya. Ağzına ağzına vurayım Çağrı.
Yalnız ben çok beğendim. 10 numara bir oyunmuş. Kim bulduysa.
Çok çok eğlenceli bir oyun.
Niye 5 kişi?
Kim yok?
Kim yok?
Geldi.
Hah geldi, bağlandı kabul.
Götünü kaşıma la Batuhan. Ne diyorsun?
Kolay olacak.
Batuhan onu mu alacaksın?
Ha. Al sen de oğlum, renkler farklı zaten.
Yok olmaz. <clears throat>
Ay pardon.
Ben Dino ile iyiydim. Dino.
Gel gel gel.
Batu. Yenilirsek rezil oluruz Batu.
Bizde ya, bu rahat ol.
21 draft halledeceğiz. Arkadaşlar haydi bakalım.
Batu şimdi karşıya geçti ya. Tryhard oynar amına koyayım.
Niye orada oynamıyor muydum amına koyayım?
Beni niye sıkıştırdın?
Oy.
Batu bana vur.
Götürüyor Sinan.
Helal be Sinan, helal be Sinan.
Sinan götürüyor.
Geldim geldim.
Batuhan bende. Batuhan beni tuttu.
Bana bir yardım lazım burada. Gugu'yu tutuyorum.
Geldim.
Bak 3 vs 1 atıyorum burada.
Geldim.
Götür onu. Ben Batuhan'ı tuttum. Bunu da tuttum.
Kanka hadi be.
Gelin bakayım buraya.
Bunu almam lazım.
Sok abi içeri.
Aman abi.
Oğlum sopayla vuruyor ya. Şunu alsanıza.
Ya ben sopayla niye vuramıyorum elime aldığım sopayla?
Orospu'ya bak ya. Sopayla vuruyor kanka.
Şunu tut.
Yürün bakayım evinize. Yürün bakayım evinize.
Tut şunu.
Amına koydum.
Aman okudum.
Mete çok iyi.
Ya Mete herkesi dövüyor ama.
Çok iyi. Çok iyi.
Mete.
Mete çok iyi.
Mete herkesi dövüyor amına koyayım.
Mete arada bir kişiye vurma da. Arada bir kişiye vurma da şey yapalım.
Gel buraya.
Oğlum Mete vurmak tamam da şunu içeri sokalım artık ya.
Ben öldüm hacı.
Hadi. Hadi.
Gel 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 gel.
Hayır.
Az kaldı. Az kaldı.
Mete ittir arkadan.
Şey tutuyor.
İttir Mete ittir.
Sinan tutuyor.
Ne yapıyorsun?
Sinan tutuyor yolu.
Mete şu...
Neredeyim ben?
Aldık. Aç aç git. Az kaldı. Mete beni tutma. Mete.
Lan kanka ben bir şey yapmıyorum.
Ah ne
İttiriyorum sadece.
Vallahi yolda kalırım Çağrı. Sıkışırım buraya.
Kanka Sinan arada sıkıştırdı.
Kimse bir şey yapamazsın.
<laughs>
Bak, aldılar.
Lan beni götürüyor bu pezevenk. Lan beni nereye
Sinan gel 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 gel.
Hadi be.
Tamam beni bırak beni.
Mete gel buraya sen.
Lan bıraksana beni.
Bıraktım seni.
Mete buraya gel.
Seni.
Kaydıra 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 kaydıra.
Ay
Mete bana vuruyorsun
Tuttum, tuttum, tuttum.
sikeceğim Mete belanı ya.
Mete.
Kanka Ares
Vurman lazım.
Ben ne dedim?
ne diyeyim şimdi ben?
Tamam alın götürün onu. <laughs>
Hadi götürün.
Deniyorum.
Gel lan buraya.
Seni amına.
Aynen vur kavurana vur.
Sik.
Gugucan'a vur. Vur Gugucan'a. Aynen öyle. Götür şimdi.
Ama Mete campliyor, olmaz böyle.
Bana vurdu. Batuhan bana vurdu. Batuhan bana vurdu.
Batu'ya vurmak lazım. <clears throat>
Vursana şu Batu'ya. Vur vur.
Ya tuttum adam.
Önünde önünde. Batu'ya vur.
Geliyorum.
Batu'ya Batu'ya. Batu'ya vur. Vur Batu'ya bir tane.
Çekil.
Aynen öyle.
Vurdum. Al götür. Çağrı sen jelibonu oyna. Bir şey yapalım, tutalım.
Ben bunları kanka sen devam et.
Tamam jelibonu götürüyorum. Ananı sikim döndüremedim. Ah be, çıkışımdan vurdu.
Gelişine vurdum gelişine.
Hocacığım gel bakayım sen buraya.
Sinan ne yapıyorsun?
<chuckles>
Lan götürüyor götürüyor.
Oğlum Sinan bırakmıyor beni.
Lan götürüyor.
Böyle beynine vururum işte. Mete 53.
Geliyorum.
Aç kapıyı aç Batu. Batu sen kapıyı aç, bırak bunu bırak. Aç aç aç, helal be.
Ya.
Helal be.
Bu kadar işte, bu kadar işte.
Ya Mete bir şey söyleyeyim mi sana? Elindeki şeyleri bırak amına koyayım da.
Mete anca bize vuruyor amına koyayım. Sal Mete'yi. Mete mal gibi oynuyor oyunu.
Ya diyorum ki bu elimize aldığımız şeyle nasıl vuruyoruz? Vurmuyor bu.
Sapından tutman lazım Sinan.
Ortaya ortaya.
Öldürdüm öldürdüm birini.
Tuttuğumda da bırakıyor.
Götürüyorlar. Jelibon götürüyorlar. Alo.
Götür abi götür götür.
Bu elimdekini nasıl pakacağım? Pakamayalım bunu ki.
F ile F ile.
Şey mi? Tamam
Ya kavun götürme götürme kanka, ne yapıyorsun kavun?
Çok fena götürüyorum. Kanka getirdim. Yardım, bir tık yardım. Git aç,
Oğlum
Kavun burası bizim, burası
git aç, git aç.
Aç aç
Git aç.
bizim değil, burası
aç aç.
Aa bura bizim değil mi?
bizim değil amına koy.
Bura bizim değil değil mi?
Aç aç.
Bura.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya?
mallara bak mallara.
Ya.
Mal işte bunlar. Anlatabiliyor muyum Çağrı?
Ay.
Şimdi anlayabildin mi biraz beni?
Ben de diyorum niye gelmiyorlar öteki tarafa?
Kanka bilerek yapmadım. Vallahi bilerek
<chuckles>
Kavun ne yapıyorsun ya?
yapmadım ya. Kanka özür dilerim ya.
Oğlum mavi renge götüreceksin ya.
Gelin gelin jelibonu alın.
Yerleri bir.
Gel jelibonu al.
Kanka çok özür dilerim ya.
Dur kıpraşma.
Ya bak böyle fokuslanıyor. Bir fokuslanacağım sana şimdi.
Biri geliyor, biri geliyor.
Sen bana fokuslanıyorsun.
Yardım.
Sabah beri Vah vur Batuhan.
Çağrı geldi, yardım.
Salak lan.
Geldim.
Salak.
<chuckles>
Sen misin götüren? Ben de seni götürürüm o zaman. Gel buraya.
Ne yapıyorsun Mete? <chuckles>
Sinan bırak beni Sinan.
<chuckles> Ne yapacağım?
Yardım yardım. Aha.
Çok iyi, çok iyi Çağrı. Götürüyorum ben.
<laughs>
Ya Mete neredesin? Amına koydum Mete'si. Gelsene
Kanka dövüyor.
Mete yardım etmen lazım.
şuna amına koyayım ya. Adam vurmaya çalışıyor Mete. Amına koyayım şu bunun etrafındaki adamları vursam var ya.
Lan beni dövüyor, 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 dövüyor.
Batu bana vurdun Batu.
Kanka sıkıntı yok,
Aa.
Bana vurdu.
götürüyorum.
Mete geldi bana vurdu. Amına koyayım. Şimdi çıkardım sol kureşi ama.
Baba beni de dövdünüz arada.
Çağrı sen git. Git git, tutuyorum Çağrı bunları. Devam.
Tut tut. Onları öyle tut.
Hepsini tutuyorum. Hepsini tutuyorum.
Tut. Batuhan geldi.
Geldim onu.
Batuhan geldi.
Geliyoruz.
Tamam, fokus olacağım ona.
Batuhan'a bir tane vur önce Batuhan'a. Eceli bunu bir düşür.
Tamam düşürdüm. Gugu'ya da fokus olun.
Ben poz veriyorum.
Gugu da düştü. Biri gitsin alsın.
Aga ben öldüm ya.
La götürüyor götürüyor.
Oğlum nasıl götürüyor bunu?
Ha.
Çok iyi. Bak raket almış, raket almış.
Çağrı'yı tutun, çağrıyı tutun.
Geliyorum.
Onu koydum senin Batuhan'a.
<laughs>
Ah be düştüm.
Geldim geldim.
Be Sinan bana vurdun.
Götür götür götür.
Mete bir tık fokus olman lazım kanka.
Kanka buradayım ne?
Sinan'a vurdum.
Batuhan'ı tuttum.
Tamam bunu alıp buradan götürmemiz lazım.
Ya.
<chuckles> Vallahi bırakmam.
Amına koyayım ya. Tam bir kaos var şu anda tam.
Evet. Bana da vurdunuz.
Sinan ne yapıyorsun abi?
Ben bunu buradan
Tamam götür götür tut tut. Vurma vurma daha vurma lan vurma vurma.
Getir getir Mete getir hadi. Çek.
Adamlar bayılmış hali daha vurmaya çalışıyor ya.
Çık vurma Sinan vurma. Aç yolu, aç yolu, aç yolu.
Gugucan götürüyor, Gugucan götürüyor.
Aç yolu, aç yolu. Aç yolu. Aç, aç kapıyı aç.
Şeyi tutun.
Kapıyı aç.
Tuttum, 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 tuttum. Kavun vur Gugu'ya bir tane. Bir tane vur Gugu'ya. Ya Sinan vurdu bana.
Kimse açamaz.
Vurdum vurdum.
Amına koyayım ya.
Tamam jelibon çıkmadı.
Çıkart, jelibonu çıkartın oradan. Jelibonu riskli bölgeden çıkart.
Kapıyı aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç.
İş gücünü
Bayıldım, öldüm.
Açamaz açamaz.
çıkardım çıkardım.
Aç kapıyı.
Yardım et. Çağrı yardım et. Çok iyi çok iyi.
Tamam.
Lan götürüyorlar, götürüyorlar, götürüyorlar.
Gel abi gel. Gel.
Çok iyi çok iyi. Kapanacak o kapanacak o.
Gugu'ya vur bir tane. Bir tane vur, aynen öyle. Vur oradan.
Mete vur. Mete vur.
Götürün.
Kavun gelenler tuttun.
Çok iyi. Götür. Götür Çağrı.
Sinan gelmen lazım artık.
Ölüydüm ölü geldim.
Tut tut. Tutulmuyor.
Amına koyayım ya.
Tutuldu.
Vuruyorum vuruyorum.
Vuruyorum vuruyorum bayıldım.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Açıyorum, açıyorum. Salmıyorlar, salmıyorlar.
Güzel, güzel, güzel.
Al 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 al.
Kapıyı açın artık.
Mete götür.
Güzel.
Fokus oluyorum ben götür.
Kanka vurmanız lazım Batuhan'a.
Kapıyı açmanız lazım artık.
Çıkarman lazım artık onu.
Kapıyı açın.
Abi Batuhan'a vur.
Açtık.
Açtı.
Kanka açtınız da yani.
Kapattık kapattık. Kapattık. Çıkar artık onu.
Götür abi, çıkart abi, çıkart buradan.
Çıkar.
Çıkart, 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 çıkar. Düştüm, düştüm. Çıkart buradan, çıkart. Amına koydum.
Vurdum vurdum.
<laughs>
Ay gibi ya.
Çıkar çıkar. Çok iyi çok iyi takım.
Vur vur arkadan vur arkadan vur.
<chuckles> Batuhan!
Sinan.
<chuckles>
Öldüm ben. <clears throat>
Şu Batuhan'a vursana Mete.
Vurdum.
Ya amına koydum Batuhan'ı. Gel buraya gel.
Geliyorum.
Bana vurdun.
Kavun bana gelişini öyle vurdun ki amına koyayım.
Çektim.
Aa öldüm ben öldüm ben.
Götür Çağrı.
Batuhan'a vur bir tane Batuhan'a. Guguyla Batuhan'a vur bir tane.
Sinan tutuyor beni. Sinan tutuyor.
Dayanmanız lazım. Dayanmanız lazım.
Oğlum iki kişi bende mesela bak bizden kim?
Öldüm ben. Öldüm ben.
Geliyorum, geliyorum.
Gidiyorum.
Kapıyı aç kapıyı aç kapıyı.
Soktular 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 soktular. Bana vurdu soktular soktular.
Aç kapıyı aç kapıyı.
Kavun tut. Kavun tut kavun tut.
Aç.
Bu basit be işte.
Helal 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 helal.
Bu kadar basit be.
Abi Sinan peşliyor. Mete yardım etsene kanka.
Ya bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi? Yerden bir şey bak.
<chuckles> Anladın mı?
Anladın mı ne oğlum? Sen bir şey yapmıyorsun ki. Takımı iyi yani senin.
Ya bırak Allah'ın aşkına. Ben ne diyorum kanka? O takım bok gibi kanka. Bok gibi.
Bu gibi.
Ya Batu boş yapma ya.
Bak hala Mete yok burada.
Yarrağımın kafası.
Kavun'la ben varım sadece. Ben daha Mete'yi görmedim.
Ölmüşüm, ölmüşüm. Nasıl ne? Geliyorum da bir dur da uçmaya bu kanka yani. Bu kanatları yok bunun. Öldüm da.
Kardeşim yerden sürekli item arıyorsun.
Ya sikim mikin Aa.
Niye vuruyorsun?
Ölmüşüm de bak geldim ya. Bak nasıl geldim.
Bak olay bu jelibonu tutacaksın. Anladın mı? Böyle götüreceksin.
Ya götürün, götürün.
Aynen böyle götüreceksin. Getir getir abi getir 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 getir.
Amcık seni.
Sok şuradan. Ananı sikeyim ya.
Girmiyor ki, girmiyor. Mete yok. Bak şu an Mete yok abi. Hah
Ya bu
Yine yok.
geldi.
Mete'nin sikeceğim şimdi. Adam dövüyor beni de bu bok yiyen ya.
<chuckles> Kolaydı.
Vurma bana da. Sıçtım gagana.
Getir amına koyayım getir. Getir.
Bitti.
Bitti ki.
Kolaydı hocam. Teşekkürler.
Sikeceğim Mete'yi ya.
Gugucum, Sinancım eline sağlık. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sizin elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Ellerine sağlık Batucuğum.